otuz dört maç bağladım, yirmi bin lira, adamı hasta etmeyin. Kupon yattı mı? üç golün üstüne oynayın dedim. Adama da hasta ediyorlar ya. Hadi git kapat, Allah ceza. Ya ne oluyorsunuz anlamıyorum ki.
Ya ne olacak Ali?
Allah kahretsin.
Sana ne oluyor ya?
Ne oldu? Geldin bu formayla geldiniz başıma ya.
Daha ne, nasıl olur? Bir sefer en son en son sünnet düğünümüzde yenmiştik adamları ya. Unuttum artık ya.
Fındık makinesi aldım getirdim, burada hizmet yapıyorum müşteriye.
Daha iyi olur ha. Bu ne ya?
Kupon yattı. otuz dört maç oynadım, bin lira.
Bir şey yapmamız lazım. Bir şey dağıtmamız lazım.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Hareket, gidiyoruz.
Nereye hacı?
Gidiyoruz, Rıza'ya gidiyoruz.
Tamam. O kim?
Ya stres koçu.
Stres koçu mu?
Bundan sonra Ali Sami Yen'den boynun bükük döndün, Rıza'ya gideceksin. Sen kaybettin maçı, ben kaybettim parayı.
Aynen.
Şimdi gideceğiz, ağzını burnunu kıracağız, kendimize geleceğiz. Hadi yürüyün gidiyoruz ya. Bu nedir Allah aşkına?
Tamam ya.
Ya devam et, yürü ya. Oğlum ağzını burnunu kıracağız, haberin yok.
Ya şunun şekline tipine baksana hocam.
Adam, adam mı yiyor lan bu?
Bu ne la? İnsan değil mi hocam?
Oğlum panik yapmayın, dur korkmayın.
Aga, ben Aga ben vazgeçtim aga, gidelim aga.
Korktuğunu belli etme. Allah cezanı. Oğlum dur lan, parasıyla değil mi oğlum?
Ya bunlar on senede bizi yeniyorlar, on gün burada da on saat dövmesin bizi burada.
Oğlum dur, dur lan, panik, panik yap. Geliyor, hoş, geliyor galiba, hoş. Stres mi var? Ocakta yemek mi unuttunuz? Kuponunuz mu yattı? Kocanızla kavga mı ettiniz? Galatasaraylılar Fenerbahçe'yi yine yenemediniz mi? Efendime söyleyeyim, Rıza Hoca'ya geliyorsunuz. Ücreti mukabilinde kendisinin ağzını burnunu kırıyorsunuz efendim.
Başım! Başım, mazlumu getirin bana, mazlum!
Başka bir iş bulamadım mı yapacak? What is stres koçu hocam? Yani nedir bu iş? Bize biraz anlat.
Günümüzün derdi, sıkıntısı stres olduğu için mecburen kendimizi bu işe adadık. Ve dünyada ve Türkiye'de ilk bir iş.
Ver elini öpeyim. Oh! Elini öptürmüyor. Çok büyük adam canım. Oh! Ne oluyor be? Ne vuruyorsun lan? Vurma bak! Ben vurdum mu katır hepsi sanırsın ha! Bana bak, kendine gel! Ulan seni de, senin işini de! Bırakın ya, bırakın beni öldüreyim!
Ücreti mukabilinde geliyorum efendim.
Aynen.
Efendim size artık yani <laughs> Allah Allah.
Kum torbası, savunma yaparak kum torbası rolündeyim.
Canlı kum torbası mı?
Canlı kum torbası. Aynen.
Peki niye Fenerbahçe forması?
Ee, çünkü Fener'in Galatasaray biraz üstünlüğü olduğu için, Galatasaray'ın strese girdiği için mecburen biz de bu stresi almak için Galatasaray'a bir hizmet yapıyoruz.
Eyvah. Eyvah. Ya Allah bismillah. Hocam ilk müşterini getirdim. Kendisi kendisi derbiden çıktı geldi. Ayıptır söylemesi. Üstünde görüyorsun. Forması var. Sakin ol.
Bu işin garantisi yok.
Ben de ben de sen rahat ol.
Size güveniyorum ona göre yani.
Ben de ah canım evladım. Ah canım evladım. Evet hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bu bu biraz şey gitmiş galiba bu.
Adrenalin attı.
Ne oluyor?
Boşaldı. Boşaldı, deşarj oldu.
Müthiş bir şey yarga.
Çok iyi bu. Karşılık da veriyor.
Duymadınız mı? Bırakın dedi. Ne biçim iş bu ya? İş dediğin bu muydu? Sakallı mıydı?
Evet, evet, devam et, devam et.
Bak vuruyor.
Sen de vur, vur.
Bana bak. Ben de vuruyorum.
Oh kafama, çok iyi, çok iyi.
Bak kafana vuruyor.
Ha, oh demir, ben de vurayım.
Allah Allah.
Sen de vur, boş durma.
Sen vurma, ben vuruyorum.
Oh, dur.
Ha?
Ha, kafama, kafama vur.
Kafana vuruyorum.
Oh, oh, oh.
Mesela hocam nedir fiyatlar? Nedir fiyatlar?
Fiyatlar yirmi dakika dans ederek bana savunma yaparak vuracak.
Evet.
Fiyatlar yüz T L'den başlıyor.
yüz T L.
Evet.
Eldivenle vurursanız sayın seyirciler, eldivenle vurursanız Allah seni var. Ulan yürü! Eldivenle vurursanız yüz T L. Ama eldivensiz vurmak isterseniz, eldivensiz vurmak isterseniz bir koyacağım şimdi. Eldivensiz vurmak isterseniz dört yüz dolarlarla beş yüz dolarlara mı çıkıyor hocam bu?
Tabii tabii. Halkımız için hayırlı uğurlu olsun. Çünkü halkımız çok stresli, bunalımda, depresyonda olduğu için mecburen biz bu alanı boş bulduğumuzdan biz de arenaya çıktık artık.
Halkımız için hayırlı olsun. Filan da
Çoğunlukla bayanlar, kadınlar maalesef e, çok teveccüh ediyorlar. Kocasına kızan, sevgilisine kızan, işinde stres çeken, bunalıma giren, depresyona giren, yani çocuğuna kızan, okulda arkadaşına kızan, çoğunlukla bayanlar zaten başvuruyor ve özellikle de yani kültürlü elit kesimden insanları.
eyvah.
Ben evet. Evlerine, işlerine, ofislerine gidiyorum yani self servis sunuyorum.
Evet, Rıza hocamı ikinci müşterisiyle baş başa bırakıyorum. Ne güzel, ne güzel vuruyor bak, Allah kahretmesin. Bak öpüyor bile, öpüyor ya.
Çok rahatım. Çok mutluyum.
He.
Bir Fenerli'yi dövdüm.
Evet.
Stresimi attım.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç Kadıköy taraflarında bulunuyor musun, Kadıköy taraflarında?
Yok.
Bence hiç bulunma bu saatten sonra. Sevgiliniz mi terk etti? Takımınız mı yenildi? Başınıza musallat olan iblisler mi var? Efendim w w w nokta stres koçu nokta com Rıza Hoca maşallah beton gibi. Vuruyorsunuz, hiçbir şey olmuyor.
Öpmek yok, öpmek yok.
Oh, oh, vur, vur.
Karı mıyım lan ben? He? Kelleni dağıtayım mı sana?
Daha çok vur, oh.
Dayak.